İki dakika biz Sanko'ya gittik geldik, adam hard top almış ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Ne yaptı abicim, ne yaptı?
Karşıya gitsem araba toplayacak ya. Yok böyle bir şey.
B M W'ci olmak böyle bir şey.
Arkadaşlar selamünaleyküm. B M W E otuz altı Cabrio aracımızın yapım aşamasına başladık. Bugün sanayiye gidiyoruz. İlk baş arabayı yıkayalım ama Alperen, tamam mı?
Olur.
Hepinizi çok seviyorum. Arkayı hiç görememem sevdaya dahil mi? Çeksene arka camı. Normalde egzoz yaptırmaya gittik biz sanayiye. Doğru mu Alperen?
Doğrudur.
Arabanın ön sağ tekerleğinde ufak bir çıtırtı vardı. Ses geliyordu. Ustaya onu gösterdik. Ön iki salıncağın tıraşa bağladığını söyledi. Şimdi nereye geldik? Küçükköy değil mi burası?
Küçükköy. Tamam, Küçükköy'ün biraz daha yukarısı.
Kırmızı arabayı da burada yaptırmıştık daha önce. İşi güzel yapıyordu. Bakalım şimdi sıra var. Sıra bittikten sonra bize bir liste çıkartacak.
The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now.
Abi bu B M W E otuz altı sağ sol alt salıncak arka fişekleri demiş rot balansçı. Var mı elinde?
Şeyler, fişek dediği şeyler, arka salıncak uçları.
Aynen, ama içi dolu olanları bana tavsiye etti.
Sen bana şey yapsana, WhatsApp'tan atsana onu.
Tamam, görüşürüz. Arkadaşlar Sanko'ya geldik. Arabaya air yapacağımız için arabanın ön takımını, salıncaklarını, fişek falan bir şeyler varmış. Onları sıfırlayacağız. En azından ne olduğunu bilelim. Düzgün bir işçilik olsun.
A N X, El Orfanato.
Neydi bunun adı?
Arka röfil.
Rofil. Dolusu bu değil mi?
Tabii ki.
Dolusu en kalitelisi. Bunları değiştireceğiz.
Ben bir oğlumun götü yarı olmuş.
Vallahi.
Gideyim ona bir tane.
Hastaneye mi?
Ya hemen ha şuradan krem alacağım şimdi.
Ha tamam abi.
Tabii. Arka krem tamam.
Araba lazımsa al.
Arabamızda motorla gidiyor.
Eğirli arabayla gideceğim diyorsun.
Motorla gideceğim.
İki dakika biz Sanko'ya gittik geldik, adam hardtop almış ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Ne yapma abicim, ne yapalım?
Karşıya gitsem araba toplayacak ya. Yok böyle bir şey.
B M W olmak böyle bir şey. Dakikalık gelişiyor her şey.
Hızlı kovalamak lazım. Piyasayı sürekli takip etmek lazım.
Boşta el freni iyi. Sanayi günlükleri. Niye beni ifşa ediyorsun?
<laughs> İki tane lastiğe dokundum. Ellerim çok kirlendi.
Üstümüz de beyaz. Salıncak neyleri? Neydi bunların ismi be kardeşim? Parçaları mı?
Yaptığımız detaylı araştırma sonucu bulduk.
Nereden bulduk? Az önce parçacıya kağıt attım. Oradan çıkardık. Arkadaşlar bunlar salıncak sağ sol fişekleriymiş. Arabanın sağında ses vardı. Ben solunu da aldım. İkisini birden değiştireceğiz. Ses gelmesin. Arabaya air süspansiyon yapılacak sonuçta. Sapasağlam olsun.
Light.
Rogue hive detected. Rogue agent neutralized nearby. Rogue agent.
Yurt dışından mı geldi gördün mü?
Bir de bunun kırmızısı vardı bende kabrio. Onu da sattım. Bir hafta oldu mu?
Oldu.
Ama o üç on sekizdi, bu üç yirmi. O dört silindirdi, bu altı silindir. Bu fena. İşte gider gidiyorsun diyorsun ki bu.
Bence kırmızıdan daha çok dikkat çeker bu. Her türlü.
Bak kırmızı da güzeldi ama bu renkten ötürü. Kasa aynı kasa. Değişen bir şey yok ki.
Canı güzel bir işlem uygulayacak. Öyle ön plana çıkacak. Birkaç tane ufak leblebici dokunuşu olacak. Her türlü dikkat çekecek yani.
Zaten bu çok büyük olur orada. Şimdi gözümde canlandırdı. Bana air yaptır diyenlerden ilk kişi zaten Ünal abi. Volkan abi de burada yaptırmamı söyledi.
Vos Vos etiket günlerini hatırlattı mı sana?
Osman bunun motoru arkada oluyor. Ön tarafı bagaj.
Evet. Peki gelir mi? Yok mu bir aniden şak diye? O zaman arkadaşlara soruyor muyuz bunu?
Oğlum dur benim başımı belaya sokma Volkswagen'de bana.
Sanayi ortamı.
Ya hiç sorma arkadaş. Şu sanayiden bir çıkamadık arkadaş ya.
Ama seviyorsun.
Tofaş alıyoruz, sanayiden çıkamıyoruz yapmak için.
Hmm.
Diyoruz ki Tofaş alıp yapalım, yatıralım, B M W'ye binelim, bir şeyler yapmayalım, keyfimize göre bir şeyler yapıyoruz. Air süspansiyon, egzozu.
Keyfe keder. Ama özlemişsin gibime geldi.
Özledim ama ben bayağıdır piyasaya araba çıkarmadım ki, en son kırmızı Tofaş'ı yaptım.
Şimdi güzel bir B M W.
E otuz altı camiasına ayar vermenin zamanı geldi, çaktırma.
Eyvah. <laughs> Bir soru daha.
Evet.
Fuara B B ile mi gidiyoruz? Yoksa civcivle mi?
İkisiyle de. İkisiyle de gideceğiz.
Eyvah. <laughs>
Abi ikisiyle de gitmemiz lazım ya. Yeter, araba diyor ki beni artık çıkar. Hani canı olsa diyecek ki artık beni sat yani, anladın mı?
Hmm.
Araba kullanılmak için var. İki seneye geçti Yusuf. Yalova Çınarcık'ta duruyor araba.
Hı hı.
Yatıyor, geliyor, orijinale dönüyor. Muayeneye giriyor, geri gidiyor.
O farklı bence.
Abi farklı da rahat bırakmıyorlar, rahat.
B B'nin yeri çok farklı.
Yoksa ben gezeceğim arabayla.
Yani
Geçen bir İzmir fuarına gideyim dedim. İki defa trafikten men ettiler. Egzozdan, farlardan.
boy boy cezalar.
Abi böyle böyle kağıtlarım var ya. Bak takip edenler bilir. Videolar çektim.
Yine de hepsinin canı sağ olsun.
E canı sağ olsun. Vida gördüm. Araba tekerleğine girer. Gördüğünüz zaman kaldırın. Kamu spotu.
Ya buraya hemen bir kamu spotu efekti. <laughs> Valla ben B M W hakkında görüşlerimi diyecek olursam Caner'in yaptığı arabaları biliyorum. Senin araba tutkunu biliyorum.
Evet.
Ben çok güzel bir araba çıkacağını düşünüyorum.
İşim çok, gücüm çok, uğraşamam egolarla. Sizle paylaşacak günüm günüm yok. Yap istediğini, pusulam şaşmaz. Çok emek verdim, kusura bakma. Başım leş.
Hasan abi tek attın artık. <laughs>
Biraz da abartsaydım bari. Dokunur dokunmaz. Ben gideyim amortisör bulayım ya. Şimdi yerden yedik. Ben üstündekiler orijinal üstüne yaparım diye düşünüyordum da coilover var. Yürümez ki şimdi bunlar. Şimdi yeni bir amortisör bulmamız gerekiyor.
Bunları muayenede kullanırız. Muayeneden geçiyor bunlar.
Bu, bu şu an coilover'la geçiyor mu?
Geçiyor. Air geçmiyor. Ama Air yasal olacak diye bir söylenti var. Bilmiyorum.
Ama bayağıdır var o söylenti diye biliyorum.
Var da işte hadi bakalım bekliyoruz.
Emre Bey bize bunun açıklamasını yapar. Air, Air yasal oluyormuş.
Ya. Olacak diyorlar.
İnşallah.
Değil mi? Bizi bu dertten kurtarsalar, sadece bakıma gelsek falan.
Çok güzel olur.
Hasan abi gidiyor.
Ama sen bulmaya gidiyor ama.
Hı, Hasan abi çıktı.
All eyes on me. Live the life of a thug nigga until the day I die. Live the life of a boss player. All eyes on me. Live the life of a thug nigga till the day I die. Live the life of a boss player, cause even getting high. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player, cause even getting high. These niggas got me tossing shit. I put the top down, now it's time to floss my shit.
Bunu en son kim söktü abi?
En son kim söktü bunu Mert?
Yalama deme.
Biz onların yalama değil de olacak. Ben sana diyeyim.
Tamam değiştirelim biz onları.
Değiştir.
Yine dokunuşları yapıyorsun. Neyi varmış?
Hiçbir şey yok. Air istiyorum diyor.
Air hazır mı?
Bas diyor.
Ne yazıyor sırtında? What are you made of?
Ne demek istemiş orada?
Ne demek istemiş?
Bilmiyorum ki.
Leblebici farkıyla demiş.
Hayır ne demiş?
Bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Artık o kadar mı?
Tabii.
Artık arabalardan bıktık.
Tabii bak yani artık benim hayalim o oldu ya. Eve gidebilirsek işte inşallah.
Abi kaçtan kaçı değişiyordur da illaki.
Çok anlamsız saatler. Personel dayanmıyor yani. Vallahi şu Emre'yle ikimiz kaldık. Kaç kere de takım döndü döndü. Ve yani gelenlerde istikrar olmadığı için bu haldeyiz. Mesela burada bir iş var ama ortam da var. Orada mesela dükkanı birden gece kulübüne çevirebiliyorsun.
Evet az önce gördük.
Makarası muhabbeti var. Gelen adam böyle işine yoğunlaşıp işi bitirip gitme derdinde değil de takılmaya geliyor gibi geliyor.
İstekli değil yani.
İstekli değil, iş bitmiyor. Bu sefer akşam geç çıkıyoruz. Akşam dokuz da olsa geç bir saat. Kendimizi insanlara adadık yani harbiden. Yani akşam yola yardım çıkıyor işte birine söz veriyor. Ya şimdi senin araban bugün bitecek dedik ya.
Hı hı.
Ters gitti amortisörcü amortisörümüzü vermedi. Şimdi arabanın sahibi dönüp diyor ki işte sen niye amortisör vermedin ben yaptım diyor.
Ya kardeşim amortisörcüyle öyle bir haldeyim ki. Adam yani işi yaparken artık teslim ediyor. Onda da bir yoğunluk var. Hani daha öncesinden veremiyor bana amortisörü.
O adamın da bir işi var.
Ben de onu bekliyorum. Orada bir terslik olsa benim dükkanım sendeliyor.
Evet.
Şimdi sen mesela İstanbul'dasın. Sana nazım geçer, derim ki yarın gel, senin işi yarın yapalım. E benim işimin yüzde sekseni şehir dışı, yurt dışı.
Hmm.
Onlara ne diyeceğim?
Onları döndüremiyorum bu sefer.
Evet.
Abi adam şimdi bunu bitirmezsem, yani senin bu arabanı bitirmezsem yarın iki tane sıfır araba gelecek. Yani bu sefer onları ertelemem lazım.
O zaman bu akşam bitti mi abi bu araba?
Tabii şimdi hep tabii o şekilde mesela bu bitecek ki diğerleri gelsin.
Onu mu duydum? Hmm.
Bunun bitmesi için de yani geç saate kadar kalacağız.
Hmm. Abi emeklilikte bir Kırşehir görüyorum ben. <laughs> Emekli olduğun zaman.
Peki bu B M W E otuz altıya Air takarsanız patlar diyenlere ne demek istiyorsun abi?
Aynen.
Ben ki öyle sosyal medyayı çok kullanan bir adam değilim. Şurada yaptığım işlerin yüzde seksenini paylaşsam zaten ortalık çalkalanır.
Değil mi?
Vallahi bak çok ciddiyim.
Doğru.
Şu arabalardan belki yüz belki iki yüz tane Avrupa'ya gönderdim. Hollanda'sından, Avusturya'sından, Almanya'sından. Adamlar sürekli üç yirmi beş, üç yirmi sekiz B M W getiriyorlar. Kabrio burada toplayıp götürüyorlar. Bu sene Almanya zayıfladı. Muayenede çok zorluk çekiyorlarmış orada.
Hmm.
Yani geçen senelerde Almanya'dan her sene rahat yirmi tane otuz tane sadece Almanya'dan yapıyorduk. Ya o da sezonda yani yazın. Kışın bir de toplayıp götürüp satanlar var.
O zaman sistem orada da aynı. Air orada da mı geçmiyor muayenede?
Ya şimdi Air'i orada geçiren firmalar var.
Tamam.
Yani birkaç tane firma var. Onların Air'i geçiyor. Mesela Almanya'dan bir çocuk, o mesela Almanya'dan çocuk Air muayeneden geçen Air'i almış getirmiş. Burada Ankara'da takmışlar. Bizden randevu istemiş, tarih uymamış. Oraya gitmiş.
Hmm.
Acelesi var. Muayeneden geçen sistemin belli başlı farklılıkları var. Bizim yaptığımız gibi değil.
Anladım abi. Anladım.
Ama biz de Almanya'ya falan yaparken o farklılıklar yapılabilecekmiş gibi diziyoruz arabayı.
Anladım abi.
Yani adam mesela oraya gitti, muayeneden geçirmek istiyor ya, hemen tık ufak tefek hareketlerle.
Birebir yap.
Ben bununla yani otuz altının patlamasından konuşuyorduk. Bunun yirmi sekiz olup da motorun içiyle oynayanlarına da denk geldim. Bir yanlayanına da denk geldim. Sadece bana gelirken insanlar nasıl takılacağını söylesin yetiyor yani. Mert'in bu arabayla sürekli bir dönme hevesi olduğunu düşünseydim sistemin bu şekilde olmayacaktı mesela. Sabah göz göze geldiğim anda ona göre bir plan yapıyorum.
Ona göre diziliyor.
Bu arabalarda özellikle.
Evet.
Hmm.
Yani B M W grubunda. Bizim mesela S iki binlerimiz, üç yüz elli Z'lerimiz oldu Air'le. Yani bunların hepsinde yanlayan arabalar patladı.
Evet abi.
Daha kötü, bundan daha kötü kardeşim. Çok çok nadir durumlarda salıncak kopuyor. Mesela salıncak lastiği kopuyor. Körüğün yörüngesi kayıyor. Orada bir sürtme yapıyor. Bak öyle durumları söylemiyorum ama montaj halinde sürtme patlama imkansız.
O dediğinde istisna işte abi.
İstisna tabii, binde bir.
Çok zorlanması lazım.
Bence Air için yapılmış bir araba. Bırak patları.
Değil mi?
Air için yapılmış bir araba.
Evet abi, doğru söylüyorsun.
Ve diyorum ya sana, adamlar buradan tek maç iki bin üç bin kilometre Almanya, Avusturya gidiyorlar.
Yakışıklı duruyor gibi. Gider abi, doğru düzgün kullandıktan sonra her yere gidersin abi.
Aynen öyle.
Burada anladığım kadarıyla sadece air tarzında değil de aslında bir bakıma dekor kısımlarını da yaptığınız oluyor. Tam dekor tuning değil de tamam okey air yapıyorsunuz ama ufak ufak tuninglerde de dokunuyorsunuz arabaya.
Ya şimdi şöyle, elinden geldiği noktalar varsa tabii ki.
Hı.
Bazen oluyor adam ek almış takamamış, abi takalım diyor, onları takıyorsun. Ama öyle hani tutup da bunun meslek olarak ben Air'den başka para kazanacağım hiçbir iş yok burada.
Yani air üzerine ama yani yine kırmıyorsun abi, ondan bahsediyorum yani.
Yani ya tabii ki. Ben de seviyorum. O da var. Hani severek yapıyorsun diyordun ya az önce.
Evet işte abi.
Yani o olmasa zaten yürümez ya. Heyecanı, hevesi, sevgisi olmasa bu işler olmaz.
Bir de abi yani dediğim gibi kaderini değiştiriyorsun.
Belki biz ustasıyız diye kolay geliyordur bize hani. O çocuğa da belki şimdi biz böyle aa falan yapınca o da bizim gibi karşılıyordur ama ya arabanın üstüne bir köpek çizdi. Aynı köpeği diğer yanına çizdi. Ya diyorum ki ben Cinali çizerken iki bacağını eşit yapamıyorum kardeşim. Yani hani sen nasıl bu köpeğin dördünün de gözleri birebir aynı ya? Yani cidden sanat ve şey değil, yansıtma değil yani, bakarak yapıyor.
İşte. Yetenek. Senin sevdiğin sanatçı hangisiydi?
Sagopa Kajmer.
O zaman açtın sanki ya.
Evet.
Bir modumuzu yakaladık.
Ve sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Şarkıyı sana burada komple ezbere okurum.
Biliyorum çok zaten durumlarında falan hep kullanıyorsun şarkıyı. Ben de Sago'yu çok severim. Hele ki eski şarkıları bence Ahmak Islatan, onları da anlıyorum falan.
Ahmak satan birçok kez öldüm, bir pesimistin gözyaşları.
Şeyi bu arada e, bir tane klibinde hani köpek büyüyor falan ya. O, onları da anlıyorum klibi miydi? Yani klipleri de anlamlı, onu demek istiyorum.
Güzel evet.
Klipleri de güzel.
Dün paylaştığım fotoğrafı gördün mü?
Ne?
Yazıyor kağıtlar, arkasında insanlar falan.
Evet.
Çok güzel.
Evet gördüm. Çok güzel. İşte senin yoğunluk temponla alakalı bir şey. <laughs>
Ne haber? Alta hortumu attın mı benim?
Hayır.
At da giriyorum hadi. Eksik bir şey yok, en dolusu. on tuş direksiyon var. Klimaların tamam.
Bu fabrika buraya bir yanlış yapmış. Bunu gelmiş buraya koymuş. Ama nasıl koymuş? Sürgülü. Buradan oturtuyorsun, buralardan puntalıyorsun, çekiyorsun.
Hı hı.
Ama tabii bahsettiğim kadar kolay bir işlem olmadığı için biz bununla tam bir buçuk saat uğraştık. Doğru mu?
Evet. <laughs> Ama.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size sarı bir B M W E otuz altı yapıyorum. Şu, şu kirpa indir de öyle git ha.
Abi kalsa da iyi böyle araba basit.
Sağ sağ.
Alayım mı komple?
Ne yapıyorsun?
Vallahi rüyamda parçayı gördüm, kaybetmiştim. Rüyamda yerini gördüm. Bugün açtım ve parçayı buldum.
<laughs> Neyin parçası ki?
Bu emniyet kemerinin parçası. Bu kırılmıştı, ben bunu sökmüştüm.
Bir taraftan da ustam sistemi düşüyor. Çiçek gibi oldu, ne diyorsun?
Olacak, daha olmadı.
Yenisini alsana, niye uğraşıyorsun?
Ha, yok, bul, bul alayım, on takım alayım.
Piyasada yok mu? Ha.
Gerçekten bu parçalar yok bak. Vallahi billahi yok.
Piyasada yok.
Yok abi. Bulursan da en kötü şu iki tane parça bir buçuk iki lira. En kötü.
İki parça iki milyar. Paraya bak ya.
İki tane şu kadar plastik parça. Sadece kurduktan sonra uhunun taşan yerlerini alacağım. Başka da bir şey yok.
Dün de oruçlu değil, bir tane dayı girdi içeriye. Baba dayı burada tosbağada bir şeyler anlatıyor bana. Suratıma doğru üflüyor sigarayı. Ya şimdi bir de orucumu da sakatlıyor ya. Sanki hani bütün gün içmemişim ya.
Değil mi? Kokudan. Evet.
İçmiş gibi hissediyorum yani, o kadar suratıma doğru üfledi. Baktım bizimki hiç çıtını çıkartmıyor.
Ben sana abi oruçlu dedim. Tamam dedi.
Hayır sen...
Burada, burada sana uzattı. Sen niyetliyim dedin, sonra çıkarttı kendi yaktı devam etti.
<laughs> Önü sadece. Evet arkadaşlar. Biz eve kay. <laughs> Sonunda.
Biz, biz eve kayak piyasadan çekiliyoruz bir günlüğüne. Bizim yapacağımız tek şey arabayı biraz daha indirmek için. Normalde bu bazı insanlar için yerle bir olabilir ama bizim için değil. Biz biraz daha ince yanak lastik koyacağız. Bundan sonra egzoza da gitmiş olabiliriz. Büyük ihtimal jantlara gitmiş olabiliriz. Arabanın bir klima bakımı elden geçecek. Klima çalışıyor bak ama borularında biraz problem var. Bir tane daha bir proje yapmak istiyorum. Fikirlerinizi alta yazarsanız çok memnun oluruz. Doğru mu kardeşim?
Doğrudur. Ama böyle yani özellikle zaten senin takipçilerin şeyini biliyorum.
Hı hı.
Yani böyle farklı arabaları takip ediyorlar, şey yapıyor. Farklı bir piyasada farklı bir şey olacak bir şey olsun yani.
Evet, olabilir.
O zaman senin meşhur geçişi.
Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Bu arabayı yere değdireceğim. Arkadaşlar selamünaleyküm. Şu an Jant City ailesinden bir takım Chrome B B S jant almaya gidiyorum. Montaj sanayide olacak bizim orada. Jantları direkt alıp arabaya koyacağız yani. on sekiz inç beş çarpı yüz yirmi doğru mu?
Doğru abi.
Chrome gold boncuklu.
Aynen.
Dedim ki Mert bu jantları takmalısın. Usta malzemeler nasıl? Delikanlı gibi.
Abi malzemeler çok kaliteli ya.
Baksana onları oraya sarıp sarıp koydum. Zarar görmesinler diye. Şu an gözümün önünde canlandırıyorum. İnce yanak, biraz daha ince felaket olacak. Bir de katlanır aynaları koyduğumuz zaman üf diyorum sana Emre. Katlanır aynalar boyadan çıkmıştı zaten. Bunu evde bekletiyordum. Daha doğrusu pulları ayarlamaya çalışıyordum. Orijinal aynasıyla pulu farklı bunun. Bunlar tek giriş. Orijinal aynası üç giriş. Normalde bu E kırk altı aynası üç giriş yine aynı şekilde ama buraları kesiyorlar E otuz altıya ayarlamak için. Bunları ayarlattırdım. Ne diyorlar buna? Allahu Ekber ayna. <laughs> Böyle yukarı katlanıyor ya. Bak çıkan ayna da burada. üç tane deliği var, görüyor musun? bir, iki, üç.
Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you.
Arkadaşlar Başak Oto Sanayi'deyim. Özer Oto, Ahmet Usta'da, Öz abim. Şu an burada pek çok ses var ama arabayı getirdim. Bugün kamber kitlerini takacağız. Air falan oldu. Arka tam içeri girmediği için bunları içeriye alacağız. Şöyle sıfır parçalarımız geldi. Komple sıfırlıyoruz.
Attention please. Turkish Airlines flight number T K two one five nine Istanbul is ready for departure. Passengers are requested to proceed to gate number three oh one A.
I'm from the hood to the crooked letter S to C. When niggas slang that, don't know when the ecstasy. Got a dirty flamethrower right next to me. For them bitch niggas wanna be testing me. Nigga best to be, nigga best believe. Hope this all chronic, ain't no stress in me. Check your cheese, nigga dress the G. Coming through in a big blue S U V. Rider, what a nigga be fucking enemy. Shooting kites, strip my niggas in a penitentiary. Rock me, rock me, nigga that can't stop me. Four club, triple X T from the swap me. Big gypsy, risky, don't diss me. Like Jay Quan, I'm staggering no tipsy. Feds wanna fetch me, but they can't catch me. Claiming that swing, nigga, what's my name?
Ahmet Usta akşamı ettik.
Hiç sorma ya. Ama değdi baksana nasıl yaptık kalem gibi.
Değil mi? Abi kamber bak sen kamberci olarak bence doğmuşsun. Mekanik falan değil. Vallahi bak. Ustaya götürsen böyle kamber veremez.
Kalem gibi yaptık maşallah.
Kalem gibi yaptın sabahtan akşama kadar ama.
Ne yapalım abi? Yapacak bir şey yok.
Bak hala daha çalışıyoruz. Çamurluğun arasına kaçıyor ya.
Aynen.
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Why they like me so? Bitch, you talk too much. I move in the snow. Tell me what's the rush? You don't know me well. I belong in hell. All the shit I did. I'm a trouble kid. You can't break my code. You can't break my code. You can't break my code. You can't break my code, yeah. You can't break my code. You can't break my code. You can't break my code. You can't break my code, yeah, yeah.
I get it right back. Old bitches getting knocked out, niggas.
Be on time, dancing, dancing to the rhythm. Electro is fine, it can, it can get you moving, moving on time. Electro, electro is the new style. Jackie and Jane, see them moving to the baseline. Ba bum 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 ba. Be on time, dancing, dancing to the rhythm. Electro is fine, it can.
Sıradaki aşama ne?
Sıradaki aşama bunu sökeceğiz ya. yedi santim daha var. Normal standardı yedi santim bunun. Daha büyüğü yok. Ben kurnazlık yaptım. Onun üstündeki de dört santim. yedi santimle birleştireceğim onu on bir santim yapıyor.
Evet.
Değil mi? on bir santim.
Aynen.
Tam oturacak. Hasan Erdal Usta.
He.
Neler çektim bilirsin, nasıl sevdim bilirsin. İşte eserim dersin, beni düşün.
Ah garibim burada yatıyor.
Aydın abi. Şu tinerden ben biraz alsam, evini orada yapsam yarın.
Al oğlum koy poşet şeye koy.
Olur mu? Ne dersin?
Şaşar şeyine koy.
Onda vardır zaten. Ben şeyin dediğin gibi evde bu sökeyim parçalarını bunu.
Koy şaşar şeyine. Mahsusun parası toz rüzgar dağıtıyor.
Evet.
Ne kadar şey yapsan önlem alamazsın ki.
E tabi abi senin araba da öyle. Şimdi boya koyacağız.
Ya. Branda örtüyoruz.
This is the future.
Evolution. This is the future. Evolution.